Merhabalar, kanalımdan herkese iyi günler diliyorum. Bugün size son derece pratik, çok basit bir içli köfte tarifim var. Tüm ezberlerinizi değiştireceksiniz. Ezber bozan bir tarif bu. Sırasıyla ne malzemeler kullanacağız? Bir bardak ince bulgur, bir bardak irmik, bir bardak soğuk su, tuz, kimyon, kırmızı toz biber, pul biber, kıyma, 2 tane soğan, yarım demet maydanoz. Hepsi bu kadar.
Peki Refika Hanım, kıymayı ne kadar kullandınız?
Ortalama kıymam 400 gramlık bir kıymam var. Bu da yaklaşık 4 kişiye yeterli gelecek demektir.
Peki o zaman başlayalım.
Başlayalım. Evet, önce bir bardak bulgurumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir bardak irmiğimizi, ölçülerin aynı olmasına dikkat edin. Çok önemli. Yine aynı ölçü değerinde bir bardak soğuk su, bunu sakın unutmayın. Soğuk su, içli köftemizin içine başka bir şey koymayacağız. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve şimdi gördüğünüz bu malzemeyi kaşıkla karıştıracağım. 40 dakika boyunca bekleteceğim. 40 dakika sonra yoğurmaya başlayacağım. Çok basit, gördüğünüz gibi şu şekilde karıştırdım suyuyla beraber ve 40 dakika bunu dinlenmeye alıyorum. Biliyorsunuz daha önce içli köfte harcında patates, irmik, salça ve sıcak suyla biz yoğururduk. Şimdi bunun hiçbirini kullanmıyoruz. Soğuk suyun her ikisini de ne şekilde güzel bir şekilde yoğurduğunu siz de tanık olacaksınız. Harika bir tarif oldu. Sadece 40 dakika soğuk suyla irmiği ve bulguru lütfen bekletin.
Bu videodan sonra içli köftenin evlerde daha sık mı görüleceğini düşünüyorsunuz Refika Hanım?
Evet, son derece kolay yapımı var. Malzemesi çok basit. Hiç aman patlayacak, aman çatlayacak olmayacak derdimiz yok. Şimdi tenceremi ocağa koydum. 2 tane soğanımı güzelce doğrayacağım. Ama önce kıymamı tencereye koyuyorum. Önce kıymamı bir kavuracağım.
Refika Hanım, bugün çok şıksınız maşallah.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi ocağıma tenceremi koydum. Altını açtım ve yaklaşık 400 gramlık kıymamı içine bıraktım. Biraz yağlı kıyma tercih ettim. Yağı az görürsem de biraz eklemeler yapacağım tabii ki. Ve topak olmaması için kıymamızı önce sürekli bir karıştıralım. Kıymamız tel tel ayrılsın.
Peki yemeklerinizde daha çok ne tür baharatlar tüketiyorsunuz?
Türk mutfağında olan kimyon, karabiber, pul biber, toz biber, kakule, zencefil, zerdeçal, köri, yeni bahar, tüm baharatları kullanıyorum. Bu şekilde devam ediyorum karıştırmaya. Evet arkadaşlar, isteğe göre kıymanın içine ceviz de koyabilirsiniz. Ama biz çok fazla cevizi beğenmediğimiz için kıymada koymuyoruz ama sizler koyabilirsiniz. Genelde bu tarife ceviz yakışır. Bu arada soğanımı doğramaya başladım. Kıymamın suyu çekilene kadar soğanımın da hazır olmasını istiyorum. Çünkü hemen üstüne kıymanın suyu çekilir çekilmez soğanımı ekleyeceğim. Doğradığım bu soğanları kutu kutu siz de doğrayabilirsiniz. Soğanımızı doğradık, hazır. Şimdi kıymamıza şöyle bir gelelim. Bakın mis gibi suyunu iyice saldı.
Refika Hanım, bu sefer soğanlar sizi pek fazla ağlatmamış gibi görünüyor.
Evet, bu seferki soğanlarımız tatlı çıktı. Şansımıza çok da güzel oldu. Şimdi gördüğünüz gibi hemen daha suyunu çok fazla çektirmeden soğanlarımı kıymama salıyorum. Sevgili dış ses, kokuları alıyorsun. Nasıl geliyor kokular?
Enfes kokuyor gerçekten. Ellerinize sağlık.
Evet, son derece güzel bir içli köfte hazırlıyoruz. Soğanlarının böyle büyük olduğuna bakmayın. Biraz sonra bunlar tamamen küçülecek. Bunun üzerine ben biraz tuz, toz biber, biraz acılı benim pul biberim. Bol koydum. Olmazsa olmazımız yine kimyonumuz. Ve biraz da biber salçası koyuyorum. Ve şimdi birlikte kavurmaya başlıyorum.
Şimdi biraz daha üzerine karabiber ekleyeceğim. Evet, bu arada içim orada pişerken, kıyma, soğan harcım pişerken burada ben de maydanozumu doğramaya hazırlanıyorum. Şimdi çok az yine ayçiçek yağı koyuyorum. Bu pişirme yöntemini hemen hemen her türlü kavurma işlemlerinde kullanıyorum. Biraz su. Birazcık daha su katıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Dış ses bunu ekmeğin arasına koy ye, lavaşın arasına koy ye. O kadar lezzetli bir iç oldu. Nefis, harika bir iç. Tabii bu arada şunu da söylemeliyim. Kullandığım baharatlar tamamıyla kendi yöresinden aldığım, ya Urfa'dan daha çok alıyorum baharatlarımı, biber salçamı Urfa'dan geliyor. Dolayısıyla lezzete lezzet katıyor baharatlar ve salçalar. Enfes oldu. Haydi bakalım biraz buharda pişirelim. Biliyorsunuz bir de buharda pişirme tekniği vardır. Ağzını kapattığımız zaman kısık ateşte buharda bir 15 dakika daha böyle kısık kısık yavaş yavaş pişireceğiz. Evet, içimiz pişti. İyicene suyunu çekti. Yağıyla kendini de bıraktı. Kısık ateşte kavurmaya devam ettim. Şimdi içine maydanozunu ekleyeceğim. Siz ceviz de ekleyebilirsiniz. Farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre. Şimdi altını ocağımızın kapatacağım maydanozunu da karıştırdıktan sonra. Ve içimizi soğumaya bırakıyoruz.
Refika Hanım, bol bol biber şöleni oldu bunun içi.
Evet, çok lezzetli, çok acılı, çok nefis bir iç hazırladık. Bu içi diğer malzemelerde de kullanıyorum. Sadece içli köftede değil, birçok yöresel yemeklerde kullanıyorum.
Nasıl bir acı var içinizde bu kadar acı kullanıyorsunuz?
Sınırsız bir acı var.
Bulgurumuzu ve irmiğimizi bir 40 dakika önce soğuk su koymuştuk. 40 dakika dinlendirdim. Şimdi artık yoğurmaya başlıyorum. Ve gördüğünüz gibi bastıra bastıra özleştireceğim. Gördüğünüz gibi bakın, vurdukça, yani ovmaya başladıkça iç içe girmeye başladılar. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık çok az, bir 1/4 kadar bardağın soğuk su ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok az, yavaş yavaş yediriyorum.
Refika Hanım, suyunu fazla koyarsanız içli köfteden sulu köfteye dönecek herhalde.
<laughs> Evet, o yüzden yavaş yavaş ekliyoruz. Hiç una, başka bir şeye gerek yok. Gördüğünüz gibi mis gibi artık bir araya geldi.
Şimdiki işlemden bahseder misiniz?
Şimdi açmak için elimizin altını biraz ıslatacağız ki çok fazla yapışmasın. Ve malzememizi de şöyle alacağız.
Önce ellerinizi ıslattığınızı gördüm.
Evet, bir elimi ıslattım. Diğer elimle şöyle yuvarladım ve ortasına şöyle işaret parmağımla bir oyuk açtım. Ve bu açtığım oyuktan şu baş parmağımı kullanarak döndürerek yukarıya doğru bakın köfte haline getiriyorum. Eğer elinizde kuruma hissederseniz hafif şöyle ıslatın ve bakın bunu şimdi kağıt gibi açacağım ve bulgurla irmiğin hiç dağılmadığını göreceksiniz. Ne kadar ince olursa biliyorsunuz içli köftemiz lezzetli olur. Büyüklüğünü kendi isteğiniz doğrultusunda yapabilirsiniz. Evet, bu incelik yeterli. Şimdi iç malzememizi dolu dolu, bakın biraz bastırıyorum. Evet, şöyle, şöyle bastırıyorum. Şimdi avucumuzu da tekrar şu şekilde ıslatarak yavaş yavaş yukarı doğru döndüre döndüre kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kapanmaya başladı. Evet, şimdi bu tarafı da aynı şekilde sivriltiyoruz.
İçli köftemizin bir tanesini hazırladık. Bir tane daha yapalım. Büyüklüğü sizin isteğinize göre değişebilir. Bu şekilde aldık. Gördüğünüz gibi bakın kurumuyor, şişmiyor. Son derece güzel bir dışımız oldu bulgur ve irmikle. Biraz şöyle ovalıyorum. Azıcık elimi ıslatacağım. Diğer elimi de ve işaret parmağımla gördüğünüz gibi bir oyuk yapıp şimdi biraz daha hızlı açacağım. Birleştirme işlemi kolay olduğu için hiçbir şekilde tedirgin olmayın. Her şekilde köfteniz güzel olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi açtım. İçini ben bol koymayı düşünüyorum. Seviyorum, bol malzemeli oldu mu çok daha lezzetli oluyor. Şimdi hafif şöyle elimle bastırdım. Yine ıslatıyorum elimi. Bakın istediğiniz kadar avucunuzda dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Biraz içimizde arttı. Onu buzluğa koyup saklayacağım ki daha sonraki köftemizde kullanmak için. Köftelerim hazır. Biraz alabildiği kadar yağ koyuyorum. Ne kadar bol yağda kızartırsanız o kadar lezzetli olur. Ama bu yağı kullandıktan sonra bir ikinci kez başka bir şeyde kullanamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Yağımızı koyduk. Köftelerimiz hazır. Kızartacağız. Dilerseniz haşlayabilirsiniz. İsterseniz kızartabilirsiniz. Biz kızartmasını seviyoruz. Dolayısıyla kızartarak yiyeceğiz. Ve doku teşhisini de birlikte yapacağız.
İçli köfte dediğiniz kızartma olur yahu.
Diyorsunuz, dış ses ağzının tadını biliyor. Evet, kızartmalı, çok güzel, acılı bir içli köftemiz kızartılmaya hazır bekliyor.
Kulağa harika geliyor Refika Hanım.
Bence de çok güzel oldu. Evet. Bu çevire çevire kızarmasını, bakın başladı kızarmaya ama çevirelim ki her tarafı eşit bir şekilde kızarsın köftelerimizin. Evet, gördüğünüz gibi köftelerim kızardı. Yalnız bu daha önce hani salçayla, patatesle yoğurduğumuz içli köfteler gibi değil. Şu şekilde kızardığını gördüğünüz zaman artık alabilirsiniz. Köfteleriniz kızarmıştır. Kırmızı olmasını beklemeyin çünkü dışına biz salça kullanmadık. Evet, köftelerimiz kızardı, hazır. Ben şimdi sizin için bir doku testinde bulunacağım. Hadi bakalım. Şöyle çatalımı batırdım ve kesiyorum.
Uhu, gördüğünüz üzere mis gibi. Biraz soğusun ve tadacağız.
Afiyet olsun Refika Hanım. Gerçekten harika görünüyor içli köfteniz. Yalnız biraz sıcak olsa gerek. Erken davranmadınız mı? Yaktınız ağzınızı.
Acele etmeden biraz soğuyup yemeği beklerseniz çok daha güzel olacaktır ama çok güzel olmuş. Harika olmuş. Sizler de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar muhteşem güzel olmuş. Üstelik gördüğünüz gibi çok da çabuk oldu. Çok da zorlanmadım. Çok pratik bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Doku testini yaptım. Sizlere afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.